En yakın havaalanımız Trabzon'du biliyorsunuz. O Trabzon yoğun bir havaalanı ama e, Rize'nin doğusu, e, Artvin, Artvin'in güneyi, sahil ve Batum, o bölgede e, bu bir ilk tesis oluyor. Gerçekten e, iyi hesaplanmış, iyi gel-, e, projelendirilmiş. O da bir hayal proje. Ayrıca e, havaalanının Rize için taşıdığı bir anlam daha var. Nasıl Ovit Dağı'na bir kış turizm merkezi Ovit Tüneli olmadan düşünülmesi e, olmayacak iş değil. Çünkü ulaşamıyordunuz. Aynı şekilde havaalanı da bizim Fırtına Vadisi, Ayder ve Kaçkarlar bazlı bütün doğal turizm projelerimizi tetikleyen bir unsur. Yani biz Ayder'de bir büyük kayak projesi geliştiriyoruz ama bunu mümkün kılacak olan havaalanının başlanmış olması. Eğer havaalanına başlamış olmasaydık, e, Ayder'de biz bir kayak projesini, e, projesinin gerçekleşme ihtimalini çok yüksek göremezdik. Çünkü en yakın havaalanı yüz elli küsur kilometre mesafede bir kayak merkezi e, rentable değil, yani mantıklı değil, gerçekçi değil. Ama şimdi ne oldu? kırk beş kilometre, havaalanı kırk beş kilometre mesafede Türkiye'nin en büyük kayak tesisini, kayak projesini e, düşünmek, projelendirmek ve ilgililere sunmak cesaretimiz oldu. Bütün bunları gerçekten havaalanına borçluyuz. Daha havaalanında işin başındayız ama e, doğru yürümeyen hiçbir şey yok. E, ihale yapıldı, e, müteahhit seçimi yapıldı. İşte yakında yer teslim yapılacak. Nisan gibi de Sayın e, Ulaştırma Bakanımız ifade etmiş, basından okudum. Bir temel atma töreni düşünülüyor. Yani üç senelik bir yapım periyodu var. Umarız kısa süre içerisinde başlar, biter ve bölgede hayallerinden çok köklü, temelli hayallerinin birine daha kavuşmuş olur.